Merhaba sevgili oğlaklar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Yorumunuzla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir soru, niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence Tarot'ta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz keza. Son olarak enerjiler değişebilir dedikten sonra bakalım hikayeniz nedir oğlaklar? <laughs> Ya ya işte. <laughs> Ne demek istediğimi anlatacağım. Şöyle, e, aslında karşınıza bir başlangıç çıkıyor gözüküyor. Joker kartı bildiğiniz gibi sıfır kartı, tertemiz başlangıç, yepyeni şeyler, yepyeni işler, yepyeni ilişkiler. E, sadece yeni değil, burada özellikle hissettiğim e, bir şey var. Gerçekten yeni. Yani mesela işse, <coughs> çok pardon, daha önce hiç yapmadığınız bir iş. Yeni yani, yepyeni keşfedilecek alan. Çünkü şu karta baktığınız zaman burada adam elinde dünyayı tutuyor. Dolayısıyla dünyayı keşfetmeye, dünyanın hiç bilmediğiniz taraflarını keşfetmeye yönelik bir şey bu biraz. İşte ilişki ise daha önce hiç ilişkilenmediğiniz tarzda, tipte biriyle ilişkilenmek ya da hiç daha önce ilişkilenmediğiniz gibi ilişkilenmek. Ee, yeni bir yaşam planıysa daha önce yapmadığınız bir şey yapmak. İşte taşınmaksa daha önce yaşamadığınız bir yerde yaşamak gibi bir başlangıç karşınıza çıkmış gözüküyor. Fakat ee, burada gördüğünüz gibi size çıkan kart değnek ikilisi. Yani bir yandan dünyayı keşfetmek, yepyeni, hiç bilmediğiniz kulvarlara girmekle alakalı bir deneyim karşınıza çıkmış gözüküyor. Ee, ama bir yandan da başka şeyler var. Burada bakın demirlenmiş ee, bir başka arzu var. Kısacası biraz eskiyle yeni arasında git gel yaşıyor gibisiniz. Ee, yani mevcut düzeninizi, alıştığınız işleri, alıştığınız insanları, alıştığınız yaşam ortamlarını falan bırakmakla bırakmamak arasında, yani yeni bir şeye gitmekle gitmemek arasında biraz bocalıyor olabilirsiniz. Konu biraz bu olabilir. Ama birin, yani bir şey, o, o şey bitmek zorunda. Aslında eski olan şey bitmek zorunda. Yani bitmek zorunda da demek istemiyorum. Böyle hani çok sert bir yorum oluyor ama şöyle anlatmaya çalışayım. O şey zaten bitiyor. O şey zaten bitmiş. O şey zaten bir sona gelmiş. Döngüsünü kapatmış, tamamlamış aslında. Yani yaptığınız işse eğer bu, onunla alakalı zaten yapacak, yapılacak her şeyi yapmışsınız. Belki alınacak her dersi almışsınız. Öğrenecek her şeyi öğrenmişsiniz. Tamam, orası tamam yani. Orada daha keşfedecek yeni bir şey yok. Yani bu yeni şey gelmemiş olsaydı da o şey bitiyor olacaktı.
Aslında ne güzeldir ki o şey biterken yeni bir şey gelmiş. Çünkü bazen hayatta boşluk da olabilir yani. Bir ilişki, bir döngü, yaşamın bir döngüsü, bir iş, bir şeyler bitebilir ve yeni şey hemen böyle o biterken başlamayabilir. Arada boşluklar olabilir. Aslında yani burada güzel bir şey var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey biterken, bir döngü zaten tamamlanırken yerine yenisinin geliyor olması muazzam. Çok güzel bir şey. Ama sanki siz gene de o eski şeyi muhafaza etmeye mi çalışıyorsunuz? Yeni şeye mi gitmek istemiyorsunuz? Bu çok basit bir biçimde güvenli alanın dışına çıkma kaygısı da olabilir. Yani yeni bir şey yapacaksınız en iyi. İnsanlar her zaman için yeni bir şey yapmaya çalıştıkları zaman bunu hoşlanmazlar. O yeni şey ne kadar iyi olursa olsun. Çünkü bir bilinmeze gidiyorsunuzdur bir yerde. Yeni bir adım atıyorsunuzdur. Keşfedilmemiş yerleri keşfedeceksinizdir. Oralara temas edeceksinizdir. Bu da insanı gerer zaten. Belki sadece böyle bir şey ama biraz daha bilgi alalım. Bu yeni şey nedir? İlginç. Ha, şimdi daha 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 bir tamam anlaşıl anlaşıldı şu an. Olay biraz da anlaşıldı. Kılıçası. Hmm, Şimdi arkadaşlar konu şu. Yeni şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Yani hmm, nasıl bilmiyoruz? Ya gerçekten yeni döngünün ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Sadece şu an eskileri bırakıyoruz ya da yeni şeyin bize neler katabileceğini bilmiyoruz. Onu ne zaman göreceğiz? Eski şeyi terk ettiğimiz zaman, geride bıraktığımız zaman, onunla bağlantıyı koparıp o yolculuğa çıktığımız zaman aslında. Yani kervan yolda dizilecek biraz. Biz yola çıktığımız an yeni yolda bizim işte arkadaşlarımız kim olacak, partnerlerimiz kim olacak, işimiz, gücümüz, düzenimiz kim olacak, hatta ve hatta yeni biz nasıl biri olacağız. Bu biraz yola çıkınca gelecek bir şeymiş gibi geliyor. Sanırım zaten sizi böyle bir çelişkide, böyle bir ya ben hani bile, bilemiyorum da bırakan şey de tam olarak bu. Çünkü hani belirsizliğe doğru bir gidiş var orada. Ve öyle olması da gerekiyor bu arada. Yani o, o zaten şey yani doğal akışın getirdiği bir şey. Ee, neden anlatamıyorum? <laughs> Anlatamıyorum şu an aslında söylemek istediğim şeyi. Yani tam olarak veremiyorum. Dümdüz ifade etmek gerekirse olay şu. Bir yanda eski hayatınız ya da eskiler var. Eski insanlar, eski işler, bu size nasıl uyum, uyumlanıyorsa öyle alın. Bir yanda da yepyeni bir yolculuk var. Daha önce hiç yapmadığınız bir şey. Daha önce hiç yaşamadığınız gibi yaşamak hatta.
Ama o yaşamanın ayrıntıları henüz belli değil. Yani daha önce yaşamadığınız gibi yaşamak derken nasıl yani? O, o sorunun henüz ayrıntıları belli olmuş değil. Daha henüz oraya bir cevap yok. Yani bu farklı yaşamak, farklı bir muhitte mi yaşamak, farklı bir iş mi yapmak ya da diyelim ki öyle. Onların ayrıntıları ne zaman belli olacak ve siz yeni döngünüze, yeni yaşantınıza tam spesifik tarih olarak yani ne zaman geçmiş olacaksınız? Bu araf anı ne kadar sürecek bu belli değil. Sadece şöyle bir şey var. Eskide kalan, daha doğrusu es- eskimeye başlayan, artık size bir şey katmayan bir düzenin içerisindesiniz. Bu kötü bir düzen değil. Onu söyleyeyim. Yani kendince artıları ve kendince eksileri olan bir düzen. Önemli olan onun kötü veya iyi olması da önemli olan onun döngüyü tamamlamış olması. Yani o bitti artık. Onun size vereceği, orada master'la er, ermiş gözüküyorsunuz. Onun size vereceği ekstra bir şey yok. Fakat uzun zamandır o döngünün, o hayatın, o yaşam biçimin içinde olduğunuz için orada edindiğiniz ilişkiler, orada edindiğiniz bağlar var. Ve burada bir Three of Cups var. Yani aslında onlardan uzaklaşmak, tamamen kopmak, oradaki her şeyi geride bırakmak ve yepyeni, yani çok radikal bir dönüş yapmak da istemiyorsunuz. Dolayısıyla aslında burada e, size gelen mesaj şöyle bir şey. Yani siz kafanızı net tutun. İmparator kartıyla kılıç ası çıkmış. Yani zihnen net olun ama bırakma süreci peyderpey gerçekleşecek zaten. Şöyle anlatayım bunu. Kafada net olmak, iradede net olmak ama bırakma sürecinin peyderpey gerçekleşmesi ne, ne demek? Mesela belki taşınacaksınız örnek. Belki başka bir muhite taşınacaksınız ve başka bir hayat yaşayacaksınız artık. Ee, ve, ve belki bu taşınma çok radikal şeyler içeriyor. Yani bayağı mesela şehir dış değişikliği gibi, iş değişikliği gibi, kurum değişikliği gibi vesaire. Belki bu kadar e, radikal ve büyük bir değişiklik. Şunu da yapmanıza gerek yok. Madem ben taşınacağım, madem ben gideceğim zaten, madem ben gidiyorum zaten. O zaman artık hayatımın şu noktasıyla hiçbir temas kurmayayım. Yani tamamen hepsini de keseyim atayım. Buna da gerek yok. Yeni yere giderken gidiyorsunuz diye hemen oraya abanmaya, yani böyle koşturmaya, orada her şeyi bir an önce netleştirmeye de gerek yok. Sadece şunu zihnen kabul etseniz ve iradenizi o yönde kullansanız yeter gözüküyor. Burası bitiyor, yeni bir şey başlıyor. Ama bu bir süreç olacak. Yani bu böyle bir günde değişmeyecek. Bu böyle adım adım yerine oturacak. Belki üç ay alacak. Neden üç ay dediğimi bilmiyorum. Birden üç kupaya dikkatim çekildi. Belki üç ay alacak. Belki üç hafta alacak. Neyse. Yani bir periyot olacak o. Hemen hemen gerçekleşmeyecek. Ee, O yüzden hemen gerçekleştirtmeye de gerek yok. İnatlaşmaya da gerek yok. Sadece bunu bilseniz sanki şu an ve dengede olsanız, yani sakin kalsanız yeter. Döngü bitiyor. Yeni bir döngü başlıyor. Ve bu adım adım gerçekleşecek. Bu yeni döngüyle alakalı bütün ayrıntılar adım adım yerine oturacak. Yani her gün ya da her hafta bir parçası yerine oturacak. Belki bir gün işinizle alakalı tarafı oturacak. Belki bir gün evinizle alakalı tarafı oturacak. İşte ilişki ise ya da bir çevre değişikliği yapıyorsanız, buradaki birileri adım adım düşüyor olacak hayatınızdan, düşeceklerse gerçekten, ya da adım adım onlarla aranıza mesafe giriyor olacak. Buradaki yeni kişiler adım adım geliyor olacaklar. Onlarla adım adım yakınlaşacak. Yani böyle temiz kesim tak diye şuradan şuraya zıplamak gibi olmayacak. Bu zıplamak gibi olmama hali sizi geriyor gibi gözüküyor. Çünkü sanki öyle olması gerekliliğiyle alakalı bir tribe girmiş gibi gözüküyorsunuz açıkçası oğlaklar. Sanki bir anda kesilip bitmeli. O yüzden e, siz de böyle keskin düşüşler yaşıyor gibisiniz. Yani birden aa yeni başlangıç, birden bir eski arkadaşlar da eski çevreye düşüyor gibisiniz vesaire. Hayır, sadece zihnen bunun böyle olduğunu bilin. Kalanı adım adım parça parça gerçekleşecek. Yani demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Tabii ki büyük noktaları, büyük dönüşleri, daha büyük sıçramalar halinde olur ama ayrıntıların oturması, burada ayrıntılarla alakalı bir şey var. Zaman alacak çünkü aslında gerçekten büyük bir yaşam değişikliği gerçekleşiyor burada. Neden derseniz bakın Joker, Dünya, Denge, İmparator dört tane büyük arkana çıkmış sekiz kartta. Yani gerçekten ciddi bir başlangıç. Hayatınızın bir evresinin bitişi, dünya ile bir evresinin başlayışı bu. Yani basit bir iş değişikliği gibi ya da basit bir ilişki bitimi gibi değil. Bir evrenin bitişi ve bir evrenin başlangıcı. Ve bununla alakalı irade ortaya konulması gerekiyor ciddi anlamda. Yani rüzgarda savrulmamanız gerekiyor. Ama bunu dengeli bir biçimde yapmanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, şartları kontrol etmeye çalışmayın. İnsanları, etrafınızı, eşyaları kontrol etmeye çalışmayın. Sadece kendinizi kontrol altında tutmaya çalışın ve dengede durmaya çalışın. Sakin kalmaya çalışın. Kalan her şey pıtır pıtır yerine zaten bir uzun periyotta, öyle görüyorum yani böyle üç günde beş günde değil. Bir uzun periyotta yerli yerine oturacak gibi gözüküyor. Belki sekizinci ayla birlikte hatta her şey daha da net ortaya çıkmış olur. Sevgili oğlaklar. Evet, haftalık yorumunuz bu şekilde. Çok pardon, haftalık değil. <laughs> Düzeltiyorum. Yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.